Kardeşler arası yaşadığımız sorunları nasıl çözebiliriz?
Öncelikle şunu bilelim ki şeytan ve avanesinin en önemli vazifesi kardeşler olarak birbirimizin arasına kin, öfke, nefret tohumları ekmesi ve bunu yaparak bizi asli vazifelerimizden koparmasıdır. Malum biz kulluk için yaratıldık. Yeryüzüne halife olarak gönderildik. Yeryüzünü imar etme gibi bir vazifemiz var. E bu vazifeyi ferdi olarak yapabileceklerimizin yanında bir de cemaat olarak, kardeşler olarak bir araya gelip birbirimize destek olup, birbirimize bu manada moral olup, takviye olup yeryüzünü imar etme noktasındaki sorumluluklarımız var. E şeytan bizi bu yoldan saptırmak için Allah'tan işte kıyamet gününe kadar izin aldığı için onun işi gücü aramıza düşmanlık tohumları ekmek olacak. Kin ekmek olacak. O bunu yapacak ve dolayısıyla yakınlık arttıkça imtihanın derecesi de şiddeti de artacak. Sevap arttıkça, hayır arttıkça bu noktada da bazı şeyler artacak. Özellikle bir yerde hayır ve sevap adına farklı işte güzellikler ortaya çıktığını gördüğünde şeytan ve avanesi, Hizbu şeytan dediğimiz şeytanın taraftarları ellerinden gelen ne varsa, neyi yapmak istiyorlarsa orada o düşmanlığı oluşturma adına gayret içerisinde olacaklar. Dolayısıyla bilelim ki böyle bir imtihanımız var, İçimizde nefis var, hepimiz egolarımız var, nefis taşıyoruz, bir sürü problemimiz var. Çok ciddi bu noktada bazı sıkıntılarımız var. Dolayısıyla hiçbir zaman eksik olmayacak bu imtihan. Bunu bilerek ve şeytanın bu imtihan yurdunda bu manada pusuda durduğunu bilerek hareket etmek durumundayız ki belli şeyleri biraz daha iyi anlamış olalım. Şimdi soruya cevap vereceğiz ama özellikle Maide suresinin ikinci ayetinin son cümlesini bu vesileyle bir kez daha hatırlamış olalım. Ne diyor Rabbimiz? Ve taavenu alel birri ve takva ve la taavenu alel ismi vel udvan vettekullah innallâhe şedidul ikab. Rabbimiz aslında temel kaideyi bizim nazarlarımıza veriyor. İyilik ve takva yolunda yardımlaşın. Günah ve düşmanlık yolunda asla yardımlaşmayın. Allah'tan korkun çünkü Allah'ın cezası çok şiddettir, çok şiddetlidir. Allah kendi cezasından hepimizi muhafaza buyursun. Ama ayetin burada beyan buyurduğu şey genel bir ölçüdür aslında.
Emin olun benim güzel kardeşlerim, bakın Müslümanlar olarak şu ayeti bir anlasak var ya, burada şu anda özel olarak konumuz kardeşlik ama birçok alanda farklı bir hale evrilmiş olacağız. Farklı bir biçimde bu ayet bizi yoğuracak. Nasıl ki ayetin, ayetlerin ilk muhatapları olan sahabe neslini farklı bir kıvama eriştirdiyse bizleri de eriştirecek. Allah hepimizi o kıvama erişenlerden eylemiş olsun. Şimdi ben bu ayeti eksene alarak soruya cevap vermek istiyorum. Eğer biz bu ayeti iyice anlarsak asla kardeşler arası yaşadığımız sorunlarda zanlar ve kurgular üzerinden hareket etmez. Mertçe o sorunu yaşadığımız kardeşimizin karşısına geçer ve sorunu bizzat kendisiyle çözmeye çalışırız. Çoğu zaman bunu yapmıyoruz biliyorsunuz değil mi? Bir sorun yaşadık, bir yanlış anlaşılma oldu, bir söz söylendi benim zoruma gitti ya da ben bir söz söyledim kardeşim kırıldı. Onu içimizde tutuyoruz. Zan, zan, kurgu, şeytan da hemen devreye giriyor. Ufacık bir şey nasıl bir hale geliyor, nasıl bir noktaya geliyor çok iyi biliyoruz. Ama bu ayeti anlasak yapacağımızın ne olduğunu biraz önce söyledik. Eğer biz bu ayeti anlasak kardeşimin hatasını sorgulamadan önce kendimi sorgularım. Neden kardeşimin böyle davrandığını ya da benim niçin ona öyle davrandığımı anlamaya çalışırım. Aslında bu bir teşhis. Çünkü ayet bize iyilik, takva adına bir şeyler söylüyor. Allah'ın hesabının şiddet olacağını ve o hesaptan hiçbir şey kaçmayacağını nazarlarımıza veriyor. Dolayısıyla bu manada da bana böyle bir sorumluluk yüklüyor. Eğer ben bu ayeti iyice anlasam, gerçekten bu kardeşlik bağlamında iyice bu ayetin verdiği mesajı kavrasam, kendimle yüzleştikten sonra özür dilemekten, helallik almaktan, zedelenen kardeşliğin yeniden tesis edilmesi için gereken her türlü fedakarlığı ortaya koymaktan asla geri durmam. Yarım ağızla özür dilemem, öyle dostlar pazarda görsün diye falan yapmam bunu. Çünkü yüzleştim ya, ortada da bir hak varsa eğer ben bu manada o helalliği almak için, e, zedelenen o kardeşliği yeniden tesis etmek için, azalan o sevgiyi yeniden arttırmak için, varsa eğer işte ortaya bir çıkan bir mesele, yani bir telafi söz konusu olan bir mesele, onu da ortaya koyarak adım atarım. Çünkü ayet bana böyle bir şey de söylemiş oldu. Eğer ben bu ayeti iyice anlasam kulis yapmam.
Kendimi haklı çıkarmak için şahsiyeti oturmamış insanlarla istişare etmem. Benden önce o sorun, sorun yaşayan insanlarla gidip oturup kalkmam. Diyelim ki bir yapıdan küsmüş gitmiş, işte gidip orada farklı farklı şeyler söylüyor. Ben de bir müddet sonra aynı şeyi yaşadım. Hemen o küskünler grubu oluşturma gibi bir duruma girmem. Bana adil şahitlik yapacak başka kardeşlerime durumu arz ederim. Onlardan birinin yönlendirmesiyle, ki o adil şahit ise eğer adaletle bir yönlendirme yapacaktır. O adaletle yaptığı yönlendirmeye göre de ne gerekiyorsa onu yaparım. Çünkü ayet bana bunu söylüyor. Şimdi bir de dışarıdaki insanlara bunun bir mesajı var yani. O da şu: eğer bu ayeti biz doğru anlamış olsaydık, etrafımızda olan kardeşlerimiz birbirleriyle sorunlar yaşadığında üçüncü bir şahıs olarak onları uzlaştırmayı, bir daha kaynaştırmayı, bir araya getirip onların aralarını bulmayı kendimize bir görev bilirdik. Takva ve iyilikte yardımlaşmayı böylece ortaya koyardık. Yani arkadaşım bir başka arkadaşımla küstüğünde iyi, iyi, iyi ki de küstüler, arkadaşım bana kaldı falan demezdim eğer ben bu ayeti tam olarak anlasaydım. Netice itibariyle ben bir üçüncü şahıs olarak, üçüncü bir grup olarak, fark etmez yani bu grup da söz konusudur burada. Bu manada bana düşen sorumluluk takva ve iyilikte yardımlaşmaysa bunun gereğini ortaya koyardım. Şimdi benim güzel kardeşlerim, bakın iki milyarlık koca bir İslam ailesinden bahsediyoruz. Müminlerin tamamının, Müslümanların tamamının kardeş olduğu bir dine inanıyoruz. Asla bir mümine karşı yüreklerimizde kin, öfke, nefret beslemememiz gerektiğine dair onlarca Kur'ani ve nebevi ikazla karşı karşıyayız. Ama ne haldeyiz görüyorsunuz. Bırakmıyor işte dediğimiz gibi ne şeytan ne içimizdeki nefis bırakmıyor. Bir türlü bırakmadığı için böyle bir zelil durumu yaşıyoruz. Enerjimizi birbirimizde tüketiyoruz. Kardeşlik meselesini tam olarak ortaya koyamadığımız için, ortaya sorunlar çıktığı zaman da mümince bunları halledemediğimiz için ehli küfrün eline, ehli nifakın ehline, ehli cehlin, ehli cehaletin ehline birbirimizi bırakıyoruz. Ve ne yazık ki gücümüz dağıldığı için de düşman, gücümüz dağıldığı için de nifak çeteleri bizim üzerimizde baskı oluşturuyor ve bu kadar büyük bir potansiyele rağmen asıl görevlerimizi yerine getiremiyoruz. Ve biz birbirimizle kardeş olamadığımız için Allah rahmetini ve bereketini üzerimizden çekip alıyor. Allah'ın rahmeti cemaatledir. Allah'ın rahmet rüzgarları cemaatin üzerine eser. İslam toplumu, İslam ümmeti bir cemaattir. Cemaatle ancak bu olabilir. Cemaat olarak ancak biz bunu tam olarak ortaya koyduğumuzda Allah'ın bizim için göndereceği inayete, bizim için göndereceği nusrete erişebiliriz. Ama nerede?
Dedikodunun, gıybetin, düşmanlığın içerisinde olduğumuz için kardeşliği tesis edemiyoruz. Gücümüzü birbirimizde harcıyoruz. Aynı inancı paylaştığımız insanlarla, aynı ortak davaya inandığımız insanlarla bile bir araya gelip uzun soluklu bir yürüyüş gerçekleştiremiyoruz. Ne diyelim, Allah şu ayetin gölgesinde kardeşliklerimizi yeniden tamir eylesin. Şu ayetin gölgesinde kalplerimizi birbirine telif eylesin. Bu ayetin gölgesinde bizi her daim takva ve iyilik üzere yardımlaşan ama asla düşmanlık, öfke, günah, kin üzerinde yardımlaşanlardan eylemesin.